Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda pedallarınız kırıldığında ve böyle bir çift bir takım pedal aldığınızda hangisinin sağa hangisinin sola takılacağını nereden bileceksiniz? Sizlere onu göstereceğim. Pedalı bu şekilde çevirdiğinizde burada R harfini görüyorsunuz arkadaşlar. R right'ın, yani İngilizce right sağ taraf demek. Yani R harfi olan pedalımız sağ pedal. Hemen diğerine geçiyorum. Bunda da L harfi var. Yani left, left sol demek arkadaşlar İngilizce'de. Bu da sol pedal. Peki sağ ve solu öğrendik arkadaşlar. L sol taraf, R harfi yazan da sağ taraf. Takma işlemine gelecek olduğunuzda R düz diştir arkadaşlar. Yani normal sökme tarafına sökülür, sıkma tarafına da sıkılır. Yani bu şekilde sıkılıyor. R olan düz diş. L olan ise ters diştir arkadaşlar. Yani pedalı sıkma tarafına sökeceksiniz. Sökme tarafına da sıkılan bir pedaldır. Yani pedalınız kırıldığında ve bisikletçiye gidip bir çift pedal aldığınızda bunu nasıl en pratik yönden takabilirsiniz? Öncelikle bir tarafı sökün. Söktüğünüz taraftaki harfe bakın arkadaşlar. Şu kısmında yazan harfe bakın. Ondan sonra diğer tarafı sökün ve diğerinde yazan harfe bakın. O şekilde takın. R olan düz diştir. L olan ters diştir. R sağ taraf, L sol taraf arkadaşlar. Yani birini sökün. İkisini birden söktüğünüzde takması zor olacaktır. Birini sökün, birini takın. Diğerini sökün, diğerini takın. Yani söktüğünüz pedaldaki şu harfe dikkat edin. Böylelikle işiniz kolaylaşacaktır arkadaşlar. Daha fazla tamir ve bisiklet videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.